Saat 5:23.
Hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Sabah kahvesi olmazsa olmazımız.
Günaydın.
Günaydın. Birazdan anonsumuzu yapıp palamar çağıracağız. Çünkü iki tane tonozumuz var. Onların kılavuzları uzun. Onları güzelce karaya almamız lazım. Onları aldıktan sonra çıkışımızı yapacağız çok geçmeden. İlk durak 17-18 mil Didim Demarine'den yakıtımızı dolduracağız. Mazot depomuz boş. Yakıtı doldurduktan sonra işte saat 7.30 gibi orada yakıtçı gelecek. O yüzden birazcık onlardan aldık. Ondan sonra bakalım deniz bize ne getirecek. Duruma göre hareket edeceğiz.
İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar. Aman sabah olmasın. Halat suya gitmesin sakın.
Gitmedi içeride.
Maşaları toplamaya başlayın. Güllük Egesu Marina'dan çıkacak dostlara ufak bir tavsiye. Tabii burayı bildiğimiz için daha gönlümüz rahat çıktık ama gece tabii Güllük'ün önü balık çiftlikleri dolu. Güllük'ten Didim'e rota tutacak arkadaşların dikkat etmesi gereken bir yer.
Saat sabah 7.30. Güneşle beraber rüzgar arttı. Biraz erken geldi hava. Biraz daha sonra gelecek gibi gösteriyordu ama bir saat sonra Didim Marina'ya gireceğiz. Günaydın. Telefonla da aramıştım. Bir girip yakıt almak isteriz, tamam.
Efendim giriş yapabilirsiniz. İstasyon müsait tamam.
Anlaşıldı, teşekkürler. Didim'den yakıtı doldurduk. Kaç para almış? 545 litre mazot aldık. Bayağı acıkmış. Zaten toplamında 600 litre yakıt tankımız var. Bayağı yakıt aldık. Alo. 5 litre aldık.
Evet, mazot aldık. 545 litre aldı. Ve şu anda Didim Demarin petrol ofisinden aldığımız mazotumuzla beraber Samos'a doğru yola çıkacağız gibi gözüküyor efendim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız rüzgarımız bizden yana olur, pruvamız neta olur. Bunları söylemek gerekiyor. Bunlar çok önemli. Ayrıca denizciliğin de en önemli kuralı centilmenlik, hoşgörü. Böyle. Afiyet olsun.
Şimdi buradan çözeceğiz. Hava yüksek. 25-30 vuruyor sağanaklarda. Ama kıyı kıyı Samos'a kadar çıkabilmeyi planlıyoruz. Bu akşam Samos'ta kalırız. Yolculuk Dilek Boğazı'na kadar güzeldi. Dilek Boğazı'na şimdi 5 mil var. Biraz hava, aslında beklediğimiz hava geldi.
Günaydın.
Günaydın. Önümüzde bir şey var. Şu an daha belli değil ne oldu ama sanki bir lastik bot, şişme bot. Burası Türk suyu ama Yunan sahil güvenliği şu anda hızlıca geliyor. Bu tarafta da 3 tane hızlı bot gördüm ama uzaktı. Sahil güvenlik olma ihtimali var. Üçü daha peş peşe gidiyordu. Tam rotamızda şu anda şişme bot olduğunu düşündüğüm şey. Birazdan rotayı 10 derece sancak yapacağım çünkü tam üzerine doğru gidiyoruz. Bu sahil güvenlik botu da, Yunan sahil güvenlik botu da yani %100 ona doğru gidiyor. Yakın geçeceğiz, bakalım ne olacak.
İleride de SG duruyor.
Evet, yani şu an çok yani çok acı görüntüler. Şu an bir bot dolusu insan vardı. Biz tabii çok yakınlarından geçmedik. Ama görebileceğimiz mesafedeydiler. Bebek vardı elinde, bebeği kaldırdı yukarıya. Çok kötü. Daha önce ben bu tarz şeyler yaşadım Midilli'de. Midilli Adası'na belki biz oradayken Sigri, Midilli'nin batı ucuna hiç gelmediyse 200-250 tane mülteci gelmişti. Ama bu mülteci olaylarına ilk başlarındaydı. Orada da kötü görüntüler görmüştüm. Çok çok daha kötü. Şu anda biz bu botun yanına yaklaştığımızda Yunan sahil güvenlik botu, zaten kayıtlarda da var galiba, etrafında tam bir tur attı. Burası Türk suyu olmasına rağmen büyük ihtimalle Türk sahil güvenliğiyle de iletişime geçmiştir. Şu an rüzgar Samos'a doğru esiyor.
Yani bu bot ya benzinleri bitti ya motorları bozuldu. Zaten büyük bir botta ufak bir motor vardı. Yunan sahil güvenliği de yine kendi suyuna çekildi. Ve büyük ihtimalle botun kendi suyuna girmesini bekleyecek ve gireceği ana kadar da Türk sahil güvenliğine anons çekecektir. Suyunuzda mülteciler var, gelin alın diye.
Greek Coast Guard, this is Turkish Coast Guard. I am stopping immigrant boat. Okay. Okay, Captain.
Bizim yanlarından geçmemize gelecek olursak bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok bu konuya. Bu konu çok kritik bir konu. Çok kötü yani, çok insanın içine dokunuyor ama yani çok kritik bir konu. Direkt insan kaçakçısı olursunuz. Direkt işin içinde olursunuz. Yani şu an bir sahil güvenlik botu onun farkında ve yetkili onlar. Onlar bakacaklardır ne yapmaları gerektiklerine. Patlak değil, evet, yani öyle bir tehlikeleri yok ama evet, enteresan, kötü bir görüntü. İskelemizde Sakız Adası. Şurası.
Biraz boğazım hışır hışır. Galiba biraz şifayı kapmışım. Artık kimden kaptıysak. Pruvamızda Karaburun var. Karaburun'u atladıktan sonra 15, 10, 12 derece kaç derece ise sancak yapıp Midilli'nin doğu ucuna dümen tutacağız. Midilli'nin kenarından kıyı kıyı Babakale'ye doğru varmak gibi bir hedef var. Varabilirsek bugün 90 mil yol yapmış olacağız. 90, 93 oluyor galiba. Neyse. Sakız kanalından, Sakız kanalı derken doğru değil. Neresiydi oranın ismi söyleyelim hemen. Kara Abdullah Burnu'yla Sakız Adası'nın arasından Boğaz Adası'ymış. Şu kanaldan geçerken biraz hafif rüzgar yaptı. Bugün raporlar rüzgar olmayacağını öngörüyordu güneş çıktıktan sonra. Nitekim öyle oldu. Umarım bir değişiklik olmaz raporlarda. Çünkü teknemiz katamaran olduğu için rüzgara dar açılarda yelken çok başarılı değil işin açıkçası. Şimdi katamarancılar beni şey yapmasınlar, topa tutmasınlar ama işte katamaranın çok güzel artı özellikleri var. Bazı negatif özellikleri de var. O yüzden işte rüzgar minimum 60 dereceden gelecek ki yelken yapabilelim. Motor yelken gitmeyi seviyoruz transferlerde. Daha güzel destek oluyor. Ama Sığacık Körfezi'nde bir motor çene yapabildik. Onun dışında pek yelken yapabildiğimizi söyleyemeyeceğim. Şartlar güzel. Devam ediyoruz Midilli'ye doğru. Oh. Evet. Midilli çok güzel bir ada. Midilli'nin doğu tarafından geçiyoruz. Türkiye ile Ayvalık'la Midilli arası. Burası çok sığ denizde olan bir yer. Şu an 15 metredeyiz. Burası komple kumluk. Burada da güzel balık yapıyor burası. Çok fazla paragat var. Ağ değil ama tek iple aşağıya inen çok iğneli olan yemli bir avlanma yöntemi. Paraketa der. Aslında ben öyle bilirim. Kuzeyliler. Güneyde paragat diyorlar. Buradan bizim gibi güney-kuzey yönlü geçecek dostlara, özellikle gece geçeceklerse eğer, ben buradan mesela bu 15 metrelerin üzerinden gelmezdim. Daha açıktan gelirdim. Ama burası da gece bile esebiliyor. Hava raporunu çok iyi kollamak lazım. <laughs> Gece hiç geçmeyebilirdim dolayısıyla. Buradan devam ediyoruz. Midilli daha evvel ölçmüştüm. Tam etrafı Neredeyse 100 mil olan bir ada. Pek küçük sayılmaz. Bence çok da güzel bir ada. Biz bir sene 92 model bir teknemiz vardı. Onu Midilli'ye bağlamıştık. Midilli Setur'a. Kalamış Setur'un bize verdiği fiyatın dörtte birine 14 ay bağlamıştık. Ve burada olduğumuz için çok memnun kalmıştık. Ayvalık'tan Jale'ye biniyorsunuz feriye. Hemen bir saat içinde feribot getiriyor. Tabii bu söylediğim bayağı oldu. 3-7 knot böyle fırışka bir kuzey rüzgarımız var. Tabii bunu öngörmüştük. Yoksa burası geçit vermeyen bir yer. Hatta lafı bile var. Ayvalık bir liman, ben bir gemi. Bir daha gelirsem. Velhasıl biz yolumuza devam ediyoruz. Benim sabahtan beri keyfim biraz kaçık. Biraz halsizim. Ama şey yapıyoruz. Hallediyoruz. Miçom çok kuvvetli. <laughs> Çok yardımcı oluyor bana. Devam ediyoruz. Çok güzel bir seyirle. Çok yoruldum. Babakale'ye geldik. Biraz fazla üşüttüm galiba. Ben tekneyi neta eder etmez yatacağım. Halatı aldık mı ya?
Evet, dün beklenen olay gerçekleşti. Dün gündüz öğlen saatlerinden itibaren ateşim yükseldi. Yoldaydık. Neyse yanımızda biraz minoset falan vardı. Onlarla idare ettik. Akşam Babakale'ye geldik. Ama sabah erken şey yapamadık, çıkamadık. Çünkü sabah hala halsizdim. Çanakkale'ye çıkabileceğiz mi bilmiyorum. Biraz hava yine yüksek veriyor ama Babakale çok balık yasağı bittiği için balıkçı gırgırlar çok var. Gırgırlar çok olduğu için orası hem gürültülü hem işte biraz durmadan birisi yanaşıyor, birisi ayrılıyor, geliyor. Bozcaada'ya gidelim dedik. Kıyı dalgalardan saklanarak devam ediyoruz. Aşağı yukarı 3,5 saatlik bir seyirle Bozcaada'ya bağlanmayı düşünüyoruz. Bozcaada'ya geldik. <laughs>